Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi kitabının altmış beş ve altmış altıncı sayfalarındaki ünite sonu değerlendirme sorularını cevaplayacağız. Birinci kısımda açık uçlu sorular var arkadaşlar. Bunlardan başlayalım. Birinci sorumuz, nezaket kurallarına niçin uymalıyız? Açıklayınız diyor. Şu şekilde cevaplayalım arkadaşlar. Toplumsal hayatta başkalarıyla ilişki ve iletişim kurmak bir zorunluluktur. Başkalarıyla ili-, ilişkilerimizi doğru, sağlıklı ve faydalı bir şekilde sürdürmenin yolu ise öncelikle nezaket kurallarına uymaktan geçer. Bu kurallara uymayan kimseler ise toplum tarafından kınanır ve dışlanırlar. İkinci sorumuza geliyoruz. Burada diyor ki selamlaşma adabıyla ilgili uyulması gereken hususlar nelerdir söyleyiniz. Biriyle karşılaşınca konuşmaya başlamadan önce selam verilmelidir. Bir selam verince ona ya aynı şekilde ya da daha güzeliyle karşılık verilmelidir. Ev, okul veya iş yeri gibi mekanlara girince selam verilmelidir. Binekte olan yürüyene, yürüyen oturana, sayıca az olanlar çok olanlara ve küçükler de büyüklere selam vermelidir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Başkalarıyla iletişimde dikkat edilmesi gereken ilkeler nelerdir? Bilgi veriniz. Güzel sözlü, tatlı dilli olmalıyız. Kaba ve kırıcı konuşmayıp kötü sözler söylememeliyiz. İnsanlarla iletişimimizde kibar ve nazik olmalıyız. Lütfen, teşekkür ederim ve özür dilerim gibi kelimeleri kullanmaktan da çekinmeliyiz. Saygılı davranıp yalan, dedikodu ve iftira gibi kötülüklerden uzak durmalıyız. Dördüncü sorumuza geldik. Sosyal medya adabı nasıl olmalıdır? Bilgi veriniz diyor. İletişim ve konuşma adabına uymalıyız öncelikle. Başkalarını küçük düşürücü, hakaret içeren ifadeler kullanmamalıyız. İnsanların görüşlerine, düşüncelerine ve değerlerine saygılı olmalıyız. İnsanların kişilik haklarına saygısızlık olabilecek yazışmalardan kaçınmalıyız ve son olarak insanların özel durumlarını içeren paylaşımlarda bulunmamalıyız. Beşinci sorumuz tahiyyat duası hakkında bilgi veriniz diyor. Halk arasında ettehiyyatü duası olarak da bilinir. Tahiyyat sözlükte selam vermek, tazimde bulunmak anlamlarına gelir. Tahiyyat duası namazların oturuş, kade bölümlerinde okunur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı namazlarda okumuştur diyoruz.
Ashabına da Kur'an-ı Kerim'den bir sureyi öğretir gibi öğretmiştir. Evet, şimdi de çoktan seçmeli test sorularımıza geldik. Altıncı sorumuzda diyor ki, aşağıdakilerden hangisi nezaket kavramının anlamlarından biri değildir? Saygılı ve incelikle davranma, naziklik, zarafet ve öğüt diyor. Arkadaşlar cevabımız D şıkkı yani öğüt. Yedinci sorumuza geldik. Dinin ve aklın beğendiği, insanın başkaları tarafından takdir edilmesini, her türlü hata ve kusurdan korunmasını sağlayan ve ona üstün meziyetler kazandıran ahlaki davranışlar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Örf, adet, kanun ve adab demiş. Arkadaşlar cevabımız adab. Hazreti Lokman Aleyhisselam hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kur'an'da onun adını taşıyan bir sure vardır. Evet, bu doğru. İlk insan ve ilk peygamberdir diyor. Hayır, bu bilgi yanlış. Arkadaşlar Hazreti Adem'den bahsediyor bu şık. C şıkkında oğluna çok güzel öğütler vermiştir diyor ve bitkilerden ilaç yapıp reçeteler hazırlamıştır. Evet, C ve D şıkkı da yine Hazreti Lokman'la alakalı bilgiler. Cevabımız Bursa. Dokuzuncu soru bir boşluk doldurma arkadaşlar. Burada bize altı tane kelime verilmiş, beş tanesini kullanacağız. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel söz sadakadır. Evet, bunların hepsi hadis arkadaşlar. İzin almadan bir kimsenin evinin içine bakmak helal değildir. Müslüman, elinden ve dilinden diğer Müslümanların emin yani güvende olduğu kimsedir. Yemek yedikten sonra veya bir şey içtikten sonra Allah'a hamd eden kimseden Cenab-ı Hak razı olur. Evet. Onuncu sorumuzda diyor ki aşağıya tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır atasözünü açıklayan bir yazı yazınız diyor. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Birbirimizden isteklerimizi konuşarak belirtiriz. Eğer bu isteklerimizi kaba bir şekilde ifade edersek karşı tarafı kızdırıp kendimizden soğutabiliriz. Ancak güzel sözlü ve tatlı dilli bir şekilde hislerimizi ifade edersek en sert insanlara bile sözümüzü dinletebiliriz.
Bu şekliyle yeterli arkadaşlar. on birinci soruya geldik. Ettehiyyatu duasıyla alakalı eksik bırakılan bölümleri tamamlayınız diyor. Evet. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. on ikinci ve son sorumuza geldik. Sofra adabı konusunda dikkat edilmesi gereken başlıca ilkeler nelerdir? Aşağıdaki şemaya örnekler yazınız diyor. Arkadaşlar birçok ilke vardır ama sadece altı tanesini söylemekle yetinelim. Besmele ile başlamak, yemek yerken sağ eli kullanmak, yemeği önünden yemek, mideyi tıka basa doldurmamak, ayakta yememek ve son olarak yemeği bitirince elhamdülillah demek. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.